Anastasya'cığım hazır mısın?
Hazırım Aslı Hanım.
Anastasiya kaç bekliyorsun?
Aa, vallahi ben bekliyorum. 3, 4 bekliyorum. 3 o da güzel puan bence.
Ha, bekliyorsun.
3, 4, 2 galiba vermeyecekler <laughs> ama 3 iyi, iyi puan orta.
Yani iyidir. İyi.
Evet.
Ağlamazsın değil mi bak? Üzülmek yok, ağlamak yok.
Hiç, ben çok mutlu, ben çok mutluyum.
Mutlusun, güzel vakit geçiriyorsun.
Evet, evet.
Evet. O zaman Nisa'dan başlayalım. Ne dersin?
Başlayalım Aslı.
Peki Nisa'cığım önce sebepleri ardından puanını görelim.
Öncelikle yaptığın her şey için çok teşekkür ederiz. Çok misafirperver bir insansın.
Rica ederim.
Onun dışında evi genel olarak yorumlarken beğendiğim ve beğenmediğim parçaları söyledim.
Evet.
Yani tabii ki de bizim tarzımız aynı olmadığı belli. O yüzden tek tük parçaları beğendim. Puanımı açayım aslında. Yani çok detaya girmek istemedim.
Öyle mi? Peki hayatım puanını görelim, gerekirse üzerine konuşuruz.
Evet. Aslanım şöyle bir açıklama yapmak istiyorum.
2 puan. Hı hı.
Sude arkadaşımıza haksızlık olmasın diye 3 vermedim. Çünkü evinde uyumsuz bulduğum bir sürü parça vardı. Tabii ki de onun zevki, o isteyerek, severek yapmış.
Hı hı.
Çok iyi bir insan, çok üzülerek bu puanı veriyorum. Asla sana değil, evindeki uyumsuz parçalara, bana uymayan şeylere verdim.
Yani Nisa, benimle ne alakası var? Sen o yüzden mi o puanı verdin Anastasia'ya? Ya buradan önceki yarışmacılara da seslenmek istiyorum. İnsanların haklarını verin. Bu kadar hırslı olmayın. Hak eden kazansın yani. Ne bu hırs?
Yani bu puan benim kararım, benim puanım. Sude'ye laf düşmez.
Ona 2 verdin. Benim evimin her yerine beğenip 2 verdin. Nasıl bir puanlama veriyorlar?
Ben senin evini beğenmedim.
Nasıl bir düşünce yapıları var? Benim evimi beğenemezsin. Zaten senin zevkine sahip bir insan. Tekrar söylüyorum. Benim evimi beğenemez.
Sen benim zevkimi yorumlayacak bir insan değilsin. Senin zevkin de çok güzel.
Yo, senin zevkini yorumlamaya geldim. Zevkin berbattı ki herkes aynı şeyi söyledi.
Senin zevkini de çok güzel gördük.
Ben 5 de aldım.
Hiç alakası yok.
Senin evine 3 puan
Benim evim bana göre gayet güzel. Sen beğenmek zorunda değilsin. Senin evinde ben beğenmedim. Senin evine hakkını verdiğimi düşünüyorum. Yaptığın saygısızlıktan sonra 2 puan bile bence fazlaydı.
hak, işte bu girdiğin hakları sen düşün. Benim umurumda değil zaten.
Şöyle arkadaşıma 3 verebilirdim. O da çok iyi bir insan olduğu için söyledim. Evinde uyumsuz bulduğum
Ya biz kötü bir insanız. O yüzden bize 2 mi verdin?
misafirperverliğini dün yorumladığımı düşünüyorum.
Evet, çünkü sen hak ettiğini gördün. Sen de evine biri gelse, bu tarz bir şey yapsa sen de aynısın.
Ben sana hiç öyle bir şey yapmadım.
Senin evin de çok güzel.
Sen de bana 2 verdin.
Senin evin hak ettiği puanı aldığı için sen fazla yorum yapmadın.
Nereden biliyorsun? Sana göre 2 olabilir. Bence 5'lik bir ev.
Ama senin de evin bizimki gibi, benimki gibi güzel olsaydı aynı tepkileri sen de verirdin benim yaptığım.
Ben o kadar uğraştım o ev için. Senin evin bir kere güzel değildi. Ben senin evine puanımı verdiğimi düşünüyorum.
Neyse, ben bir yorum söylemek istedim aslında. Düşüncemi söylemek istedim, o kadar.
Peki Esin seninle devam etmek istiyorum.
Anastasiya öncelikle çok tatlı, çok naif, <laughs> çok saygılı bir insan.
Evinde dediğim gibi odalarında ben uyumlu hiçbir şeyi beğenemedim. Yatak odan, salonun, mutfağın, kombinlemen, o parçaları birleştirmen, kombinini de uygun bulamadım. Renklerini, tarzını beğenemedim. Ama bize çok keyifli, çok şeker bir gün yaşattın. Aynı kendin gibi. Ama burası da bir gelin evi programı. Evini değerlendirdim. Sana diyecek hiçbir lafım yok. O yüzden benim sana puanım...
Evet Esin, puanını açabilirsin.
Ha, maşallah var. <laughs>
2 puan.
Evet, teşekkür ederim.
Esin yine 2 vererek beni hiç şaşırtmadı. Cebinde akrep var. Birinci olmaya gelmiş. Bu ne hırs.
O 2 puanı tamamen Anastasia'nın şeker ve tatlılığına verdim. Evine puan verecek olsam zaten 2 puanı vermezdim. Evde kombin olarak, renk olarak birleştirmelerini hiç sevemedim.
Bak aslında renk uyumu yok mu?
Sadece
Mesela bakın bu kanepenin rengi ve burada da grisi var.
koltuk modelleri, kombinlemeleri.
Tülüyle mesela şurada bakıldığında bir uyum aslında görebiliyorsun.
Aslan dün zaten bir sürü her odada uyum vardı. Yine beğenmemişlerdi. Beğenmemeye gelen beğenmiyor maalesef.
Hı hı.
Yok, beğenmemeye gelmedi.
Sanki de çok kötü yorumlar duymadım.
Hayır, belki parçaları beğenmedin.
Parçalar,
Parçaları sevmedin ama
Renk uyumu
uydurmalar,
renk uyumu var.
farklıydı.
kombinler. Yani tona ton olarak evet
Evet.
Okey, ama sanki yatak odası çok kötü yorum duymadım ben.
olabilir ama
Mutfakta duymadım çok. Çok evet, hep yani.
mutfakta söyledim aslında, yatak odasında da konuştum.
Ama şimdi al sana çok güzel, her şey çok güzel. Al sana iki. Ay canım benim.
Aynı kaderin <laughs> şeyleri.
Yok, çok güzel hiç demedim ama ben.
Ne söyleyeyim sana? Bu da saygısızlık, ben şöyle düşünüyorum. Ama sağlık olsun.
Hı.
Başka bir şey duymak istemiyorum.
Peki.
Evet.
Peki Sude, seninle devam edelim canım.
Aslanım ilk önce şöyle başlayayım ben. O bir Rus, biz bir Türk'üz. Bizim gelenek göreneklerimiz onda yok. Ona rağmen çeyizi, sofrası gayet güzeldi. Ben çok sevdim. Evet, misafir, onu zaten hiç söylemiyorum.
Misafirperverliği.
O herkes için aynı şey. Hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz. Evi bana göre evet, benim tarzıma pek uygun değil. Ama o çeyizi, o sofrası beni mest etti. Bir de şunu söylemek istiyorum. Esin dün Sude'nin evini saray bekliyordum dedi ya.
Ben o cümleyi kurmadım.
Evet.
Ben de evet sen izlersin görürsün ne dediğini.
Sen de izlersin. Saray bekliyor gibi bir şey söylemedim.
Ondan sonra hani beklediği gibi bulamamış ya. Ben Anastasia'nın evini, sofrasını, çeyizini hiç böyle beklemiyordum. Ben de hiç beklediğim gibi bulmadım. Gayet beğendim hepsini. Ama tabii evi bana göre benim tarzıma uygun değil.
Evet.
Açayım.
Peki o halde puanını görelim Sude'cim.
Aslında daha yüksek vermek çok isterdim ama bu sefer de haksızlık.
Hı hı.
Yani o şeye hiç girmek istemiyorum. Ben bu programdan çıktıktan sonra oh ne güzel yani herkes hak ettiği puanı verdim demek istiyorum içimden.
Sude bana 3 puan verdi. Mutlu oldum ben. Beklediğim bir puandı.
Evet.
Hani ona da 4-5 verirdim yani benden bir şey kaybetmezdi ama bu sefer de hani diğer evlere de haksızlık yapmamak için 3 puan verdim.
Evet.
O zaman bana niye muhalefet ediyorsun? Aynı şeyi sen söyledin.
Senin evinde bu ev kıyaslanabilir ama benim evimle hiçbir ev kıyaslanamaz.
O sana göre, bana göre gayet de kıyaslanabilir.
Tamam, ben ona göre fikrimi söyledim.
Rezalet parçalarım vardı. Önce onlara dikkat et.
Benim mi rezalet parçam? Söylesene hangi parçam rezaletti?
Dün söylediğimi düşünüyorum. Biraz dinlemeyi öğrenseydin.
Ne söyledin? Kablo mu rezaletti? Senin o doğalgaz borun neydi?
Yok. Biraz dinleseydin dün fark ederdin.
O mutfağın neydi?
Sen kendi doğalgaz boruna bak.
İzleyenler kendini çok güldüreceksin.
Evet, görecek.
Neyse aslında muhatap olmak için konuşmayın benimle ya.
İzleyenler görecek. Sen dün yaptıklarından sonra bana mı gülecekler gerçekten?
Konuşmasana benimle. Konuşma.
Yapmayın hanımlar, gerçekten acayip oluyorsunuz
Muhatap olma.
Tamam, sen benimle muhatap olma.
ya. Sen kendi doğalgaz boruna bak diyor ya. Yani vallahi var ya.
Evet, o neydi öyle ya?
Kendi evindeki doğalgaz borusuna bak da önce.
Kafanı düşse kafan parçalanır. Kork biraz onunla.
Aspiratör borusu ayrıca öğreteyim.
Neyse işte bizde öyle şeyler yok.
Sude bir şey sormak istiyorum.
Belli.
Esin'e kaç vermiştin?
3 vermiştim.
3 vermişti.
Peki Esin'in eviyle
Esin'in çeyizi yoktu.
Ya o çeyizim var.
Ve karışıktı. Onlardan puan kırmıştım.
bir lafımı bitirseydin keşke.
Sen konuşma lütfen. Sen de bu da bana.
Ha gene kes sesini diyecektin, tamam.
Bu da hiç kimseyle konuşmuyor, sadece bana.
Yo, onların evinde de konuştum.
Sen onunla ev sahibi ol.
Nisa'ya da aynı şekilde davrandık. Hiçbir şekilde böyle davranmadı bize.
Benle bırak. Ben de bırak artık beni ya. Beni bırakın. Aslında herkes bende.
Ya sen niye kendini böyle bir yüksekte
Herkes bende.
Sakin
görüyorsun ki?
Bilmem.
olun.
Uğraşma benimle. İşine bak.
Bir sakin olun, niye?
Ama nasıl konuşuyor?
Tamam sen de böyle bir şey söyleme.
İşine bak ne demek ya?
Ama aslanım sürekli bende ya.
Sakin ol yavrum.
Benim sinirlerimi geriyor. O niye sürekli benim lafımı
Ama bir cevap hakkı
Niye sürekli bir
atlıyor?
oluştu. Bir dakika, bir dakika.
hakaret?
Hakaret yok.
Gerçekten ya. Bir oldu, iki oldu, üç oldu.
Bir dakika, hakaret yok. Evet söyle hayatım, şimdi sağlıklı bir dinleyelim. Ne diyordun?
Esin'e kaç verdiğini sordum. Hani aynı mı sence diye sormak istedim.
Esin'e kaç verdin?
Bence Esin
3
3 verdim.
bir Türk gelini, çeyizi yok gibiydi bence.
verdin. Evet.
O bir Rus ve aynı onun kadardı.
Şunu söylemek istiyorum. Bir dakika, lafını kestim ama Anastasiya
Neredeyse fazlaydı bile çeşidi.
Evet.
ilk birinci günde benim evime geldiğinde bir Rus selam vermişti bana.
Evet. Evet.
Ben de Rus musun demiştim. Ben Rus ama ben bir Türk gelini demişti.
Evet.
Yani onu hatırlatmak istedim.
Yani Türk gelini dedi diye Türk gelini mi oldu şimdi kız?
O da Türk gelini. Rus olabilir ama diyorsun ya Esin Türk gelini, o Rus gelini gibi mi oluyor?
Aslan dün bana 2 puan verdiler.
O yüzden söyledim.
O yüzden benim 3 puanımı bence konuşmayalım.
Yani o da bir Türk gelini. Türk gelini değil değil.
Hak ettiği için 3 puan verdim.
Tamam hanımlar.
İyi ki de verdim. Helal olsun.
Tamam, saptırmayın. Konuyu saptırmayalım lütfen. Evet Nidacığım, sendeyiz.
Öncelikle her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Mutfağında halını ve sandalyelerini beğenmemiştim, söyledim.
Evet.
Çeyizin yeterliydi benim için. Yatak odamda da halını beğenmedim. Burada da keza halını beğenmedim. Gene puanımı açtıktan sonra da devam ederim. Puanımı görelim. Ondan sonra devam edeyim.
Peki puanını görelim.
2.
2 puan Nida'dan.
Sebebini söyleyeyim istersen.
Evet.
Misafirperverliğin, saygın gerçekten çok iyiydi. Yani bize karşı hep pozitiftin. Yani onun için 5 verilir ama evi de yorumladığımız için hani diğer iki eve ben 3 verdim. Hani onlara haksızlık yapmak istemedim. O yüzden
Keşke önce birazcık yüksek puan verseydin, değil mi?
yani onları da onun
İşte onları ne
Hak eden hak ettiği puanı
evine göre
bileyim ben
gibi.
verdim.
4, 5 verseydin, bana 3 verseydin, değil mi?
Ama onların da evine göre verdiğini düşünüyorum.
İşte.
Aynı şekilde Nisa'ya da 2 verdim zaten. O yüzden diğer evlere haksızlık yapmak istemedim.
O yüzden önce düşünmek, 2 gün önce, 3 gün önce birazcık düşünmek lazım.
Beni niye karıştırıyorsun ki? Benim evimle bu ev bir değil.
Doğruyu söylüyor.
Değil mi?
Doğru lafında doğru diyeceksin yani.
Ben
Senin sana da iki verdiler.
Haklı orada.
Sağlık olsun. Çok teşekkür ederim.
teşekkür ederim.
Evet, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yarın görüşürüz. <laughs>
Yarın görüşürüz aslanım.
Zaten yarın
Sizi sadece sizi görmek istiyorum.
Evet.
Toplamda 9 puan aldın.
Evet.
Şimdi ben senin için puanımı kullanacağım. İsterseniz saraylara, köşklere, yalılara konuk gidin. Eğer ki o ev sahibi pozitif, misafirperver, güler yüzlü değilse her yer size iğne gibi batar. İşte Anastasiya o kadar pozitif, o kadar tatlı, o kadar sevecen bir gelin ki bugün nasıl geçti ben anlayamadım. Ben Anastasya'cığım bugün çok mutlu oldum senin evine konuk olmaktan. Çok iyi vakit geçirdim. Benim puanımı da final günü öğreneceksin. Her şey için çok teşekkürler. Evet, her şey için en başta sana çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ne demek Aslı Hanım?
Çok keyifli bir gündü bir tane. Diğer gelinlerime de çok teşekkürler ediyorum.
biz teşekkür
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet, bugün de ne yazık ki programımızın sonuna geldik. Yarın değerli izleyenler haftanın finalinde Nida'nın evinde Bursa'da olacağız. Bakalım bizi neler bekliyor olacak. Bizi neler bekliyor? Şöyle bir küçük bir tüyo alalım.
Bence zor gün olacak gibi geliyor çünkü kızların hepsi dolup geldiği için biraz zor geçecek gibime geliyor.
Öyle mi? Zor geç. Evine güveniyor musun?
Tabii ki her zaman.
Bu gördüğümüz evlerin hepsinin dışında bir ev mi?
Farklı.
Güveniyorsa benden korkmasın aslanım. Ben herkese hak ettiği puanı
Ben kimseden
Güzel.
vereceğim.
Bir dakika.
korkmuyorum zaten.
Çünkü öyle bir şey duydum ben.
Güzel.
Hani Sude dolup gelir gibisinden bir şey duydum. Öyle bir şey asla, benden öyle bir şey düşünme. Evin güzelse hakkını her zaman
Sen ne diyorsun?
Ben zaten en başından
veririm. Emin ol.
Evine güveniyorsa yine
beri söyledim.
Buradaki tartışmalar benim için hiç önemli değil yani.
aynı şey.
Evin güzelse puanını alır.
Ben çok iddialı olmadığımı söyledim ama evimin de arkasındayım. Eğer yanlış bir şey varsa zaten doğrudur ama güzelse de onun da hakkını yedirmem yani.
Ben puanını veririm. Benim öyle bir şey duydum çünkü.
Hadi o zaman hanımlar, sözü daha fazla uzatmayalım.
Öyle bir şey olmaz. Bay bay yapalım.
Bay bay diyelim. <laughs> Yarın yine aynı saatte Show TV'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.